Bakar mısınız? Bu kitabın fiyatı nedir?
O kitap 40 lira hanımefendi.
Bunu ayırabilir miyiz? Birazdan gelir alırım.
Tabii ki ayırırız.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Kitap için eve para almaya gittiğimde annem su faturasını ve parayı elime tutuşturup yatırmamı istedi. O gün faturayı ve parayı yolda düşürmüşüm.
Abimin yanına yardım etmeye giderken yol kenarında fatura ve para buldum. Belki zor durumda olan biri yanlışlıkla düşürmüştür diye faturayı en yakın yetkili ödeme merkezine gidip yatırmak istedim.
Faturayı ödemeye geldiğimde faturayı düşürdüğümü fark ettim. Mecburen kitap için ayırdığım parayla faturayı yatıracaktım. Teşekkürler. Çok sağ olun. Ben faturayı kaybettim de yanımda da eski fatura yok. Acaba isim soyisim söylesem yatırabilir miyim?
Pek sanmıyorum ama bir söyleyin ismi, deneyelim buradan.
Erdem Karaca.
Erdem Karaca mı?
Evet.
Ben az önce yolda gelirken bu faturayla parayı buldum da faturada da Erdem Karaca yazıyor. Sizin mi bu fatura?
Evet, bizim ben düşürmüştüm yolda. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.